Arıyor, dua ediyor ve bu dualarının kabul olmasını diliyoruz. Perulu Guerrero bugün 13'ten
Evet, Macar hakemin düdüğü zorlu 90 dakikayı başlatıyordu. Bakalım Aslan eksiği gediği, cezalısı yokluğuyla Hamburg'da neler yapacaktı? Artık sözün bittiği nokta gelmişti. Şimdi zaman onların ayaklarınındı. Onlar da işini biliyordu.
Volkan yaptı ortayı, Kivul'a doğru, Kivul savunma girdi araya. Arda. Kivul pas istiyor uzak noktada Nonda'ya doğru. Uzağında kaldı Nonda'nın. Şimdi bir top kaybı. Haydi Arda, ceza sahası, Lincoln boş. Lincoln'e gelir mi? Savunma araya girdi. İyi bir fırsattı. Değerlendiremedik. Trochowski topun başında, yine ceza sahası kalabalık, hareketli penaltıya doğru. Bir kez daha Trochowski. Şut açısı. Vurdu Trochowski. De Sanctis. Aogo yaptı ortayı. Kafayı vuran Hakan Balta. Lincoln Arda'ya doğru. Hızlı atak şansı olabilir. Lincoln Kivul'da atak yaptı. Lincoln en uçta pas bekliyor. Arda pası yerden biraz kısa. Lincoln topu önüne aldı, faul. Hayır, atak devam ediyor. Ayhan vurdu ve gol! Ayhan Akman'ın golüyle Galatasaray Hamburg'da 1-0 önde. Gol Ayhan Akman toptan attı. Galatasaray Hamburg deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Ayhan Akman'ın golüyle. 32 yaşın tecrübesi topu direğin dibine gönderdi ve top ağlara gitti. Galatasaray bunaldığı dakikalarda, ard arda kalesinde köşe vuruşları gördüğü dakikalarda Ayhan Akman'la öne geçti. Hamburg 0, Galatasaray 1. Bu gol, ağlara giden bu top Türk futbol tarihinin Avrupa kupalarındaki birinci golü sevgili seyirciler. Bu şeref, bu onur Ayhan Akman'a ait. Barış. Orta sahada top kapma savaşı. Ayhan. Guerrero, top Petric'in önünde kaldı. Petric de Sanctis. Lincoln geçti rakibini. Lincoln ceza sahasında. İki mi geliyor? Lincoln bir çalım daha. Köşe vuruşu. Hayır, out. Lincoln'e kalk diyor Macar Kassai. İşte burada Lincoln penaltı beklerken hakem değil köşe vuruşu, out'u gösterdi. Guerrero hareketli offside'daydı. Şimdi çıktı, aldı topu. İçeride Petric var. Galatasaray 6 kişiyle savunmada. Jansen yaptı ortasını Guerrero'ya doğru. Hakan Balta boşta kaldı ve gol. Top ağlara gidiyor. Jansen durumu 1-1 yapıyor. Dakika 49.
Lincoln. Ayhan'a atarsa güzel. Nonda kaleciyle karşı karşıya Nonda. Topu dışarıya attı Nonda. Çok mutlak bir gol pozisyonuydu bu. Şabani Nonda bu golü yapamadı. Çok iyi bir fırsattı, çok. Sağ ayağının üstüyle aşırttı. Kaleci Rost'un da hakkını vermek lazım belki ama bu gol olmalıydı. Silva, Guerrero bıraktı Petric. Tekrar Guerrero. Petric'in koşu yoluna. Faul, kartın rengi ne olacak? Kırmızı. Emre Aşık kırmızı kart görüyor 53. dakikada. İlk yarıda her şey çok güzel gidiyordu. Ama ikinci yarıda bir anda rüzgar tersine döndü. Emre Aşık kırmızı kart gördü 53. dakikada sevgili seyirciler. Galatasaray 10 kişi şu anda sahada. İşte Kassai'nin faule ve kırmızı kartı hükmettiği pozisyon bu. Emre Aşık ben bir şey yapmadım diyor ama Macar hakem aynı görüşte değil. İşte burada kırmızı kartı çıkarttı Emre Aşık'a. 5 kişiyle geldiler. Yarolim'le Jansen de hemen yayın kenarında. Sert bir orta De Sanctis. Benjamin direkten döndü. Hasan Şaş. Ayhan. Top kapma mücadelesi Olic. Ceza sahasında Olic. Yan ağlar. Orta ceza sahasında yine. Matthijs'ın indirdi. Petric. Kale boş. Top dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon. Şimdi Hasan Şaş. Ümit Karan'ın koşu yoluna. Matthijs'ın düştü. Ümit Karan düdük çaldı. Düdük çaldı. Düdük çaldı. Düdük çaldı. Faul kararı Macar Kassai'den. İşte burada müdahale var mı yok mu? Biz maça dönelim. Ve Macar